Dediler: Getirmemişler miydi elçileriniz sizlere apaçık iletileri? Dediler: Evet. Dediler: Kendiniz yalvarın öyleyse. Ama artık bu kâfirlerin boşunadır niyaz edişleri. Yardım ederiz elbette elçilere ve iman edenlere hem dünya hayatında hem de tanıkların tanıklık edecekleri anda. O gün fayda vermez mazeretleri zalimlere. Vardır onlara bir lanet ve vardır onlara yine yurdun en kötüsü. Vermiştik Musa'ya ileteni doğru yola ve varis kılmıştık İsrailoğullarını o kitaba. Bir doğruluk rehberi ve bir öğüt olsun diye sağduyu sahiplerine. Sabret bu durumda, gerçektir Allah'ın vaadi. İstiğfar et günahına, tesbih et Tanrını da hamd ederek ona, sabahta ve akşamda. Gelince tartışanlara kendilerine gelen Allah'ın mesajları hakkında hiçbir kanıt olmadan vardır onların kalplerinde bir büyüklenme ki asla erişemeyecekleri. Öyleyse sığın Allah'a, çünkü O'dur O en iyi işiten, en iyi gören. Daha büyüktür elbette göklerin ve yerin yaratılışı, insanların yaratılışından. Ama insanların çoğu bilmezler bunu. Eşit değildir kör ile gören ya da inanıp da erdemli işler yapanlarla kötülük yapanlar. Az düşünüyorsunuz ne kadar da.